Efendim şimdi de bitmek bilmeyen o fiyat tartışmalarından birini, aslında tartışma da diyemeyiz. Kavga artık bu. O kavgalardan birini ekrana getireceğiz. Burası Şişli. Şişli'de marketten alışveriş yapan iki kadın aldıkları ürünleri kasadan geçirdiler önce ve ardından da gidip parasını ödediler. Buraya kadar normal. Hiçbir sıkıntı yok. Ama o kadınlar kasiyerin uzattığı fişi kontrol edince, ona daha dikkatli bakınca işte o anda çılgına döndüler. Çünkü reyonlardaki fiyatlarla fişteki fiyatlar birbirini tutmuyordu. Çılgına dönen o iki kadın tartışmaya başladıkları kasiyeri ise bakın nasıl öldüresiye dövüyorlar.
Reyondan aldıkları ürünün fiyatı kasada farklı çıkınca tartışmaya başladıkları kasiyeri böyle dövdüler. Şişli'de bir markete giren iki kadın alışveriş arabasını doldurduktan sonra kasaya yöneldi. Ürünler kasadan geçtikten sonra ödemeyi de yaptılar. Ama fişi aldıklarında işler değişti. Reyondan aldıkları ürünlerin fiyatıyla ödedikleri ücretin aynı olmadığını görünce kasiyerle tartışmaya başladılar. Kasiyerle iki kadın müşteri arasındaki tartışmada tansiyon giderek yükseldi. Diğer müşterilerin müdahalesine fırsat vermeden saç saça baş başa kavgaya tutuştular. Güvenlik kameralarının kaydettiği kavgada iki kadın kasiyeri araya sıkıştırıp başını bankoya vurdular. Kasiyer kendini korumak için karşılık vermeye başladı. Diğer müşteriler kavgayı ayıramayınca polisten yardım istedi. Polislerin geleceğini öğrenen müşteriler çıkmak istedi ancak darp ettikleri kasiyer kapıyı kilitleyerek gitmelerine izin vermedi. Polisler geldiğinde iki tarafta birbirinden şikayetçi oldu.